Lasiyyemalar 10. Evet, sehavet ile kuvve-i iktisadi arasında ve sürat ile mizanlı olmak arasında ve ucuzlukla kıymetli olmak arasında ve karışık olmakla mümtaz olmak arasında tezat vardır. Bu zıtları bir fikirde cem etmek ancak. İlâ ahir, insanlar canibinden bakıldığında çok ve geniş olan bir şeyin idare ve terbiyesi zor ve meşakkatli olur. Bu da insanın acizliğini ortaya koyar. Bir şey genişleyip çoğaldıkça o şeyin tedbir ve idaresi müşkül hale gelir. Bu manayı müşevveşiyet şeklinde tabir ediyor. Yani çok ve geniş bir alana yayılan bir işi idare etmek insan açısından müşküldür. Ama Allah'ın kainat sahnesinde icra ettiği sanat ve icraatlarda durum tam aksinedir. Yani geniş ve çokluk içinde bir ahenk ve nizam, bir estetik ve güzellik hükmediyor. Yani bir şeyin çok ve geniş olması Allah'ı aciz bırakıp işleri karmaşık ve düzensiz hale sokmuyor. Allah kainatta zıtları cem ederek iş görüyor ki bu da ancak sonsuz bir irade ve kudret ile mümkündür. İnsan için iki zıttı bir araya getirmek muhaldir ama Allah için mümkündür ve vakidir. Bir ustadan çok sanatlı ve güzel bir eser istersek bu uzun zaman ve itina ister. Bir iki ayda yapılacak işi bir iki saatte istersek o iş, o eser sanatlı ve güzel olamaz. Bu durum insanların acziyetinden ileri geliyor. İnsanlar aciz olduğu için iki zıt şeyi aynı anda yapamıyor. Hem hızlı hem de sanatlı iş yapmak ancak Allah'a mahsustur. Kainatta her şey çok hızlı ve ani yaratılmasına karşın gayet ölçülü ve zarif yapılıyor. Bu da Allah'ın sanatları üstünde bir tevhid mührü oluyor. Kolay ve özensiz yapılan bir eser basit ve sanatsız olur. Zor ve itina ile yapılan eser ise gayet sanatlı ve harika olur prensibi insanlar arasında esaslı bir kaidedir. Halbuki kainatta kolayca icat edilen bitki ve hayvanlara bakıldığında hepsinin mükemmel ve sanatlı olması, onu icat eden zatın ne kadar harika ve mükemmel bir kudrete sahip olduğu anlaşılır ve insanlarca bunların hepsi birer mucize eseridir. Acayiptir ki her taraf böyle mucizeler ile donatıldığı halde insanların ekserisi bunu görüp okuyamıyor. Birçok madde ne kadar iç içe ve girift bir şekilde ise <clears throat> karışıklık ve bulaşıklık o nispette şiddetli olur. Bunları ayrıştırmak, seçmek çok zor olur. Yeryüzü bir tarla, yüz binlerce tür olan bitki tohumları bu tarlaya atılan tohumlardır. Öyle ki bir türde milyonlar fertler bulunur. Mesela buğday türünün adedini ne insanlık sayabilir ne de bilgisayarlar sayabilir. Bütün bu trilyonlarca tür ve adetleri bir tarla olan zemin yüzünde birbirine karıştırmadan, birbirine engel teşkil ettirmeden mükemmel bir seçim ve ayrıştırma ile muhafaza eden zatı görmemek, bilmemek cehaletin en büyük derinliği olsa gerek. Allah yine karışıklık ile <clears throat> temyiz gibi İki zıttı cem ederek eserindeki mucizeyi gösteriyor. İhtilat içinde imtiyaz ancak sonsuz kudretin işi olabilir. Mebzul yani çok ve kesretli olan bir şey kıymetçe düşük ve bayağı olur. Az ve nadir olan kıymetli olur. Çok ve bol olan bir şeyin önemsiz ve kıymetsiz olması insanların değişmez bir kuralıdır. Lakin Allah'ın sanatları içinde bu yaklaşım pek esassızdır. Zira Allah'ın çok ve bol yarattığı sanatların hepsi gayet önemli ve değerlidir. Dutlar misal olarak veriliyor. Hangi dut tanesi acaba sanat ve kıymet bakımından diğerinden aşağı ya da bayağıdır? Her bir dut tanesi kıymet ve değer bakımından bütün dutlara müsavidir. Allah bir dut tanesinin yaratılmasında da güneşi, bulutları, toprağı, suları, sair mahlukatı sarf ediyor. Bütün dutların yaratılmasında aynı elementleri sarf ediyor. Demek kıymet ve önem noktasında eserler arasında hiçbir fark yoktur. Bu da ancak sonsuz zenginlik ve kudretle mümkündür. Madem bir dut tanesiyle bütün dutların maliyeti, kıymeti aynıdır, öyleyse bir duta insanlığın servetinin yetmemesi gerekiyor. Zira bir dut tanesinin oluşumunda bütün kainat bir fabrika gibi işledi ve istihdam olundu. İşte bütün nimetlerin ucuz ve masrafsız olmasının yegane sebebi Allah'ın kudret ve zenginliğidir. Yani o lütuf ve ikramıyla bize o kıymetli ve önemli şeyleri ucuz ve masrafsız ikram ediyor. Karşılığında yalnız şükür ve iman istiyor. Özet olarak zıtların bir arada olması işleri zorlaştırır, hatta imkansız hale getirir. Bu insanların işlerinde böyledir. Lakin Allah açısından zıtları cem edip ondan harika sanat ve eserler çıkarmak çok basit ve kolay olduğu için icraatlarını bu şekilde sergiliyor. Ta ki herkes bu mucizeleri görüp okusun ve sebeplere, tabiata havale etmesinler. Buna rağmen çok insanlar bu harika ve açık mucizeleri görüp okuyamıyorlar, inkara sapıyorlar. İnsanlar açısından mümkün olmayan zıtların cem edilmesi meselesi aynı derecede insanlar gibi mahluk olan sebepler ve tabiat <clears throat> açısından da imkansızdır.